Başladık. Bülent Şahan ile bir başarı öyküsüyle merhaba. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Profesör Doktor Atakan Yıldırım, Dünya Sağlık Örgütü Pandemi ile Mücadele Birimi Dernek Başkan Yardımcısı. Sayın Atakan Yıldırım, merhaba. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Herkese merhabalar. Ee, Ben Atakan Yıldırım. iki bin on dokuzda Toros Fen Lisesi'nden mezun oldum. Şimdi Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim.
Evet, sevgili Atakan, e, bu arada okul nasıl gidiyor?
Okul iyi, online devam ediyoruz.
O peki ne, e, siz neyin üzerinden dersinizi yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz? Okulun özel bir programı var mı?
Var, okulun kendi sistemi üzerinden de.
Kendi sistemi üzerinden. Peki uygulamalı derslere geçtiniz mi henüz?
Uygulamalı, ya bizim şöyle laboratuvar derslerimiz oluyordu normalde haftada iki gün falan.
Evet.
Onları da video şeklinde hocalar, e, sisteme yüklüyorlar. Öyle gidip de yapalım.
Oradan takip ediyorsunuz. Peki e, tam yüz yüze eğitim başlayınca o derslerin uygulamalı kısımları tekrar edilecek mi? Öyle bir şey söylendi mi size?
Muhtemelen edilecek, evet.
Edilecek. Anladım. Şimdi sevgili Atakan, e, bu başarının öyküsünü öğrenmek istiyoruz. E, düzenli bir öğrenciydin, çalışkan bir öğrenciydin. E, bu e, öncelikle senin sınava hazırlık bilincin ne zaman başladı? O bilinç, yani kaçıncı sınıfta başladı? O bilinç oluştuktan sonra kendine nasıl bir program yaptın? Nasıl bir çalışma düzenin oluştu? Biraz buradan başlayalım istiyorum.
E, benim ya aslında sınav bilinci on ikinci sınıfın başında başladı bende. Ama hani okulumuz, e, on birinci sınıfın yazında çalışmalar başladığı için o zaman da ufak ufak başlamıştı. Özellikle arkadaşlarımdan da gördüğüm için, e, bir noktada ben de bilince ulaştım. E, özellikle hani on birinci sınıfın yazında bir çalışmam olmadı. on ikinci sınıfta başladım ama dokuzuncu sınıftan beri gelen bir düzenim vardı benim. Ben hani her dersi ciddiye alarak çalışıyordum. Her şeyi üstüne koyarak, mantığını anlayarak çalışıyordum. Onun için, e, on ikinci sınıfta daha kolay kavrayacağımı düşündüm. O yüzden de hani, e, on birinci sınıfın yazında pek çalışmadım. on ikinci sınıf,
Burada bir durduralım. Bir parantezle bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi dokuzda, onda çok dikkatli dinledin, çok dikkatli takip ettin.
evet.
Onun meyvesini de diyorsun ki on birde, on ikide aldım diyorsun zaten. Doğru mu? Böyle mi anladık?
Evet.
Çok güzel, evet.
Hı hı.
Peki burada ekleyeceğim başka bir şey var mı Atakan?
Ya burada ekleyeceğim başka bir şey. Ya genelde, e, denemeler üzerinden gittim ben. Onu söyleyeyim hani.
Evet. Oraya geleceğim. Denemeler kısmına geleceğim. Peki bir şey daha vurgulamıştın. İşte yazın o bilinç oluşmaya başladı dedin okulumuzun yaz çalışmalarından dolayı. Peki yazın ne yaptın sen? Nasıl bir yaz geçirdin? Yani E, her daha önceki yıllarki gibi mi oldu yoksa o yaz bazı şeyleri bitireyim, örneğin şu T Y T konularımı aradan çıkarayım mı dedin ya da işte sosyal dersleri, sözel dersleri, Türkçeyi aradan çıkarayım diye düşündün mü?
Ee, önceki yazlarımdan farklıydı. Yani böyle yarım yaz yaşamış gibi oldum ama e, öyle bireysel olarak çok fazla çalıştım diyemem. E, hani kendi bilgilerime güvendiğim için e, birazcık da orada e, eksiklik yapmış olabilirim. E, okulumuz işte tam hatırlamıyorum da bir ay falan hani toplasak bir program yapmıştı. Orada e, çalıştım.
Yaz programı.
Evet. O zaman e, çalıştım. O, onun yeterli olacağını düşünmüştüm o zaman.
Evet. Peki e, e, sevgili Atakan, çalışma düzeninde hangi dersler ön plandaydı? Sonuçta sen bir sayısalcıydın. Belli de bir hedefin vardı. Bu hedeflerden dolayı hangi derslere ön plandaydı? Buradan bir de.
Ben e- en çok e, matematik, e, Türkçe odaklı gittim ilk başlarda. Özellikle T Y T'de e, süre yetişmediği için paragraf sorularına ağırlık verdim başlangıçta. E, onun dışında
Çok güzel. Orayı biraz açalım o zaman. Yani bu paragraf çözümü çok önemliydi. Çünkü bizim hızımızı artırıyordu. Paragrafı nasıl çalışıyordun? Yani her gün bir zaman ayırıyor muydun Türkçe paragrafa?
her gün diyemem ama e, düzenli aralıklarla hani e, mesela ben program yapıyordum.
Periyotlu.
Evet, program yapıyordum. Orada ona sıra geldikçe e, ki çok sıra geliyordu ona. Paragraf sorularına ağırlık verdim. Çünkü Türkçe'de biraz yavaş kalıyordum. O yüzden T Y T'yi ilk başlarda yetiştiremiyordum. E, onu gidermek için ilk başlarda paragrafa çok ağırlık verdim. Evet.
Peki o süreçle o açığını kapattın mı? O hızı yakaladın mı?
Yakaladım ama e, gerçek sınavda öyle hani bir şey olmadı, bir sıkıntı yaşadım.
Yaşadın. Ha, oraya da o zaman geleceğiz. Ee, peki şimdi on ikinci sınıfa geldik. Temmuz, Ağustos. Ee, şimdi tabii ki ağırlıklı olarak bizim derslerimiz T Y T'den dolayı da Türkçe matematikti. Ee, Türkçenin içinde de özellikle paragrafa yüklendik diyorsun. Onu da belli bir periyot. Yani bir düzenin vardı sonuçta. Belli günler gibi mesela.
Var.
Peki e, e, yine sen bir sayısalcıydın. E, bu nedenle fizik, kimya, biyoloji. Bu üç tane sayısal derslerimize nasıl çalıştın? Periyotlu mu, bazılarını sürekli mi koydun? Hafta içi nasıl yapıyordun? Hafta sonu nasıl yapıyordun?
Ee, özellikle ben fiziği çözmeyi sevdiğim için ve fizikte hani soru çeşidi çok fazla olduğu için e, fizik ağırlıklı gittim. Ama hani diğer derslerde ihmal etmiyordum. Onları da haftada en az bir gün e, zaman ayırıyordum. E, genelde fizik odaklı gittim. Kimya ile biyolojide tabii sürekli soru çözüyordum. Hiçbirini atlatmadım.
Peki yine bir sayısalcı olarak sosyal derslere ilgin nasıldı? <clears throat> Onları nasıl çalıştın? Geç, gerçi dokuzda onda iyi bir temelin vardı. Dolayısıyla o temelin üzerine inşa etmen çok zor olmadı. Aynı zamanda döneminin okul birincisiydin. E, sosyal derslere verdiğin emeği biraz anlatır mısın süreç içerisinde?
Sosyal derslere e, özellikle hani dokuzuncu on sınıfta da biliyorsunuz hiç aksatmadan e, üstüne koya koya ilerledim. Onun için e, hatırlamam kolay oldu. Hani öyle çok ağır çalışmadım onlara ama hani arada açıp bakıyordum. E, ama genelde denemeden denemeyi öğrendim diyebilirim. Hani özellikle felsefe ve e, din kültürü için sadece denemelerden gittim diyebilirim. Orada zaten belli kavramlar çıkıyor genellikle. O kavramları öğrendim. E, tarihle coğrafya,
Felsefede mi kavrama yoğunlaştın?
evet, felsefede özellikle
Felsefede bir öğrencimiz daha bunu söylemişti. Evet.
özellikle hani e, filozof isimleri, akımlara baktığımız zaman zaten denemelerde sürekli karşımıza çıkıyor. Ben denemeden denemeyi öğrendim onları. Din kültürü de aynı şekildeydi. Tarihle coğrafyaya biraz daha ağırlık verdim. Hani onlarda e, kavram, kapsamı biraz daha geniş olduğu için onları özellikle bazı günlerde çalışıyordum.
Anladım. Çok güzel. Peki, e, özellikle denemelere çok önem verdiğini söyledin. Denemelerin üzerinden çok şey öğrendiğini söyledin. Mesela bir deneme sınavına girdin. Hani görmediğin soru, konular hariç onu yapamayabilirsin. Ama gördüğün halde yapamadığın sorunlar oluyordu. Ne yapıyordun?
Sınav esnasında mı sonrasında mı?
Sonrasında tabii.
Sonrasında e, ilk önce bir daha çözmeyi deniyordum. Acaba yapabilecek miyim? Hani yapabileceğim bir şey miydi? Kaçırdım mı bir şey diye. E, yapamazsam ki yapıp da anlamadıysam bile gidip hocalarıma soruyordum. Onlardan nasıl doğru yapıldığını veya nasıl yapıldığını öğreniyordum.
Peki okulun zaten normalde e, sürekli haftada bir tane sınav vardı. Sona doğru, son aylarda doğru sınav sayısı artmaya başladı. Peki sen okul dışında da sınav yapıyor muydun ya da bir sınavlara katılıyor muydun?
Ben ya okul dışında bir dershaneye falan gitmedim. E, bir iki denemeye gittim hani dışarıda olarak. Onun dışında kendim çalıştım.
Bildiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla hiç okul dışında hiçbir destek almadın. Sadece okulda verilen bilgilerle o dönemde zaten ben öyle hatırlıyorum. Sadece çok düzenli dinledin, bütün derslerini çok dikkatli bir şekilde takip ettin ve okuldan aldığın eğitimle bugün Ankara Tıp'tasın. Ben böyle biliyorum. Doğru mu? Doğru. Bu çok gerçekten güzel bir başarı.
Doğru.
Ee, peki e, şöyle diyelim. E, sınava giriyordun. Normalde sakin bir insandın. E, o gün nasıldı? E, uyuyabildin mi? Bir de sabah sınava girdin. Kitapçık önüne geldi. Orada bir heyecan oldu mu? Olduysa ne yaptın?
Ya u- uykuda hiçbir sıkıntı çekmedim ilk önce onu söyleyeyim. Ee, sınav sabahı da bir sıkıntım yoktu ama böyle okula gittiğimiz zaman bir hafiften bir heyecan oldu. Özellikle o sıraya oturduğumuz zaman. Ama e, kitapçığı açtığım zaman hani gitti sanki böyle bir denemedeymişiz gibi. Daha doğrusu neyin ne olduğunun farkına varamadım ilk başta. Ama hani e, sonradan hemen alıştım. Bir sıkıntı olmadı. Şöyle bir sıkıntı oldu. T Y T'de yani özellikle benim dikkatim hani biraz daha kolay dağılıyor. Hani görüş alanına giren bir şey olsun veya bir rahatsız eden bir ses olsun. O konuda işte bir tane klima vardı. Sürekli bana doğru üflüyordu. O biraz beni yavaşlattı. T Y T'de e, yanlış hatırlamıyorsam matematikte sekiz boşum vardı öyle diyeyim.
Ondan kaynaklandı mı diyorsun? Onun etkisi oldu ya da.
Ya benlik bir sıkıntı var. Ben biraz kolay dikkatimi dağıtabilen biriyim. Ona biraz takmış olabilirim evet.
Ha, o, o öyleydi. Ee,
Hatta o yüzden hani paragrafları birazcık daha öncelik verdim sene başında.
peki o yüzden e, yani o bana bahsettiğin sıkıntı o muydu? Demin e, arada bahsederken sorduğum soruda hani dedim ben oraya geleceğim.
Evet.
O klima olayı e, seni olumsuz etkiledi. Sekiz tane boşuna da biraz yani bırak.
Hı. Ya sadece matematikte bu borçlarım. Hani ben atlamış, atlamak zorunda kaldım. Fen ve sosyali birazcık daha hızlı çözebilirim diye.
Peki peki o soruları sonradan inceledin mi Atakan?
İnceledim. İnceledim.
Yapabiliyor muydun?
Ee, ya tam hatırlamıyorum da beş altı tanesini yapıyordum yanlış bilmiyorsam.
beş altı tanesini daha yapabiliyordun yani. Çünkü öyle bir özelliğin var.
Hı hı.
Peki sınav sonucunu gördün. Yani daha doğrusu açıklanacağı gün internete girdin. Kafanda ne vardı? Hedefine ulaşabilmiş miydin?
Ee, yaptığım şeyi e, buldum yani sınav sonucunda. Hani ben ne yaptığımı bilen biriydim. Onun için e, tahmin ettiğim yerler geldi yani sıralama olarak.
Evet. Hedefine ulaşabilmiştin. Peki e, sevgili Atakan, e, bir buçuk iki ay içinde bizim bu sene on ikinci sınıflarımız e, sınava girecekler. Peki o arkadaşlara bu bir buçuk ay, iki aylık süre için ne önerirsin, ne yapmalarını tavsiye edersin?
Ya ilk önce eksik bir konu varsa e, yapamadıkları, sürekli takıldıkları onların üstüne düşsünler. E, bir de kendilerini çok yıpratmasınlar çünkü son zamanlara doğru insanda bir bıkkınlık oluşuyor. E, hiçbir şey yapası gelmiyor. Hani o olumsuz etkileyebilir. Denemelere ağırlık versinler onun dışında. E, bir de farklı soru türleri görmeye çalışsınlar. Ben mesela yani bu senekiler için belki biraz e, geç kalmış olabilir ama önümüzdeki sene izleyecek olanlar için falan da şöyle bir şey diyeyim. Ben e, farklı kaynaklardan çözdüğüm zaman, hani farklı bir soru tipi gördüğüm zaman o an onu yapmış olsam bile kenarına bir çok çizgi koyuyordum. Bir, bir şey yapıyordum. Hani kesebilirler bu soruyu. Onlara daha sonra dönüp tekrardan bakıyordum. Farklı soru tipleri görmek.
Farklı soru tiplerini e, mutlaka hafızana alıyordun yani. O şekilde.
Evet, evet.
Evet.
Peki, e, Atakan, söylemek istediğin başka bir şey var mı? Biz e, programımızın da sonuna geldik.
Yok, herkese başarılar diliyorum. diliyorum. Ee, kendilerini çok kasmasınlar, hani e, yıpratmasınlar son zamanlara doğru. Bu kadar.
E, evet sevgili arkadaşlar, bugün bir başarı öyküsünü daha dinledik. Atakan Yıldırım'ın başarı öyküsünü dinledik. Atakan Yıldırım'ın bir farkı var. Okul dışında hiçbir destek almadı. Bütün emeğini okulda kendi çalışması ve öğretmenlerinin ona verdiği destekle aldı. Ama bir özelliği vardı. Her şeyi çok düzenliydi. dokuz ve onuncu sınıfın derslerini de ara ara kontrol ederek bilgilerini tazelediğini söyledi. Biz bu başarı öykülerinin artması dileğiyle ben e, sizler adına Atakan Yıldırım'a teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda sınava girecek arkadaşlara da şimdiden başarılar diliyorum.